BloombergHT ekranlarından herkese günaydın. Piyasa masasına hoş geldiniz. Bugün de Para Piyasaları Müdürü Serdar Pazı ile birlikteyiz. Günaydın.
Günaydın.
Çok fazla gelişme var.
Evet.
Gelişmelerin birkaçını ben hızlı bir şekilde aktarmaya çalışayım. Dün piyasalarda çok ciddi bir toparlanma vardı. Bilmiyorum kaç kere yaşandı ama DAX %8 yükseldi. Özellikle burada bir Ukrayna-Rusya gelişmesinde bir müzakere başlıklarının etkili olduğunu gördük. Bu başlıklar tabii ilk olarak petrole yansıdı. Petrolde %17'lere varan geri çekilme yaşansa da dünü %13'ler civarında aşağıda kapattı.
Evet.
Doğalgaz fiyatlarında geri çekilme yaşanmıştı. Dönüyorum bakıyorum ABD'de S&P tarafında 2020 yıllarından bu yana en iyi günlük performans. Hakeza Nasdaq'ta da öyle bir tabloyla karşı karşıyaydık. Borsa İstanbul'a bakıyorum. Borsa İstanbul dünü primli bir seyirle kapattı. %1.56 yukarıdaydı. Fakat dolar TL'ye bakıyorum. Dolar TL'de de yukarı bir seyir var. 14.75'ler seviyesinde an itibarıyla detayları bir senden dinleyelim. Volatilite oldukça yüksek.
Evet, volatilite çok yüksek. Yani DAX tarafında özellikle tabii Almanya'nın yani bu Ukrayna-Rusya konusunda Rusya'ya uygulanan yaptırımlardan birebir etkilenmesi, özellikle sanayi teknoloji tarafında enerji bağımlılığı Rusya'ya çok yüksek olması, doğalgazın üçte birini o taraftan alıyor olmasıyla orada hani OPEC kaynaklı oluşan rahatlamanın ilk planda yansıdığı taraf oldu DAX olarak.
Tabii.
Yani bakıldığında İngiltere'de FTSE'nin nispeten hani emtia üreticisi, enerji üreticisi şirketler olması itibariyle geri çekilme noktasında bir miktar pozitif ayrıştığına dikkat çekmiştik.
Evet.
Yani Fransa'ya göre, Almanya'ya göre İngiltere'nin. Şimdi toparlanma esnasında tabii DAX biraz daha önden koştu.
Tam tersi.
Tam tersi bir performans. Yani Amerikan vadeli kontratlarına bakıldığı zaman yani aynı ivmeyle devam ettiğini söylemek zor. Ama tabii piyasalar dün yani pazartesi günü haftanın açılışında o kadar sert bir fiyatlamaya gittiler ki yani tarihin neredeyse en volatil günlerinden birini yaşadık.
Evet.
Yani sadece endeksler sermaye piyasaları için değil, enerji tarafında, faiz tarafında, tahvil faizleri tarafında. O yüzden bu volatilitenin hani kısmi toparlanması bir miktar rahatlamayı getirdi.
Şimdi mesela bu rahatlamayı şurada da görüyoruz. 10 yıllık tahvilde yine hareket biraz daha yukarı yönlü seyre evrildi. Şu an 1.93'ler seviyesinde. Dolarda bir geri çekilme yaşandı. 99'lardan dolar endeksi 98'lere doğru geri geldi.
Evet.
Altında bir geri çekilme aynı süre zarfında yaşandı. Fakat döviz tarafında bir sormak istedim. Dolar TL cephesinde de kademe kademe yukarı yönlü bir seyir var. Her ne kadar dolar biraz daha zayıflasa da tırnak içerisinde bu zayıflama tabii.
Evet. Bugün tabii çok gelişme var. Yani sırf gelişmeleri alt alta saysak programı herhalde sonlandırırız. Yani hem Amerika'da enflasyon, evet Avrupa Merkez Bankası'nın faiz kararı.
Ki enflasyon da var bugün.
Şimdi orada bir hani faiz arttırımı beklentilerinin 2023 ortasına ötelendiğini görüyoruz. Euro dolardaki tepki hareketi bir 1.10'ların üzerinden haftalık bazda kapanış olursa biraz daha anlamlı bir kısa vadeli dip oluştu tanısına ortaya çıkartacak.
Hı hı.
Bu anlamda önemli. Tabii Fed Mart ayında ilk toplantıda 25 baz puan arttırım beklentisi iyiden iyi satın alındığı için bir miktar global tarafta rahatlama, güvenli liman arayışının ortadan kalkmasıyla Amerikan oynaklar senin de bahsettiği gibi yeniden böyle ikilere doğru bir hareket başlatmış gibi gözüküyor. Bunların ışığında dolar endeksinde de 99'dan 98'lere doğru bir geri çekilme var. Belki bir hani ek detay, dolar yende son 5-6 yılın en yüksek seviyesi. Yani orada da sanki böyle 120'lere doğru hani tabii risk iştahı arayışının azalmasıyla, yani yen bunun tam tersi bir para birimi, yen ve İsviçre frangı, bu talebin azalması orada da yukarı yönlü seyir görüyoruz.
Tabii burada mesela atlamayacağımız başlıklar arasında Dışişleri Bakanları noktasında hem Ukrayna hem Rusya hem de Türkiye'nin Antalya'da bir toplantısı var.
Evet.
Önemli. Buradan çıkacak mesajlar sadece bizim için değil, küresel için de çok önemli notlar barındırabilir. Yine bugün Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'la ABD Başkanı Joe Biden'ın bir görüşme yapması bekleniyor. Bu tarafı da takip edeceğiz.
Evet.
Yani dediğim gibi o kadar fazla başlık var ki her birini oturup konuşsak 1-2 saatlik bir program belki anca yeter. Ama biz her sabah olduğu gibi şirket haberlerine bakalım.
Tabii.
Aynı zamanda bilançolar da vardı. Onları da aktarmaya çalışalım. Akabinde yabancı işlemleri de geldi. Borsa İstanbul paylaştı Şubat ayına dair. Hemen onun grafiklerine bakarız. Şirket haberlerinde Türkiye Kalkınma ve Yatırım Bankası ile Türkiye Varlık Fonu Piyasa İstikrar ve Denge Alt Fonu arasında 1.5 milyar TL tutarında sermaye benzeri kredi anlaşması imzalandı. Dün finansallarını paylaşan şirketler arasında Penta vardı. Orada da 2021 yılında cirosunun %35 artarak 5.7 milyar TL'ye ulaştığını görüyoruz. ODAŞ Elektrik tarafında ise Diamond of Skopje projesi Mixed Use kablo tedarik işine ilişkin sözleşme görüşmelerinin de başladığı paylaşıldı. Bilançolara bakarsak emlak konut vardı. Majör şirketler arasında finansallarını paylaşan.
Evet.
Orada 12 aylık net dönem karı 1.3 milyar TL oldu. Karsan'da net dönem karı 98.8 milyon TL olurken ODAŞ'ın da karı 38 milyon olarak açıklanmış durumda. Emlak konutu konuşuruz ama önce ben bir şu Şubat ayına dair yabancı işlemlerini sormak isterim. O tarafa baktığımızda tabloda Aralık 2021, Ocak 2022, Şubat 2022 nette para çıkışı sürmeye devam ediyor Borsa İstanbul'da.
Evet, yani bu son bir iki haftayı, yani Ukrayna-Rusya'nın hani artık fiziki çatışmaya dönüştüğü noktayı hariç bırakırsak aslında bu bahsettiğimiz zaman diliminde gelişmekte olan ülkelerin ETF'lerine, yani borsa yatırım fonlarına toplamda 10 milyar dolara yakın bir giriş oldu. Yani biz hani bundan hiç faydalanamadığımız gibi bir de net hani grafiklerde yansıdığı üzere 1,5-2 milyar dolar arası bir çıkıştan bahsediyoruz ve hani arada ben bir hafta hatırlıyorum yabancı yatırımcının hani pozitifte tamamladığı, yani 3 ayı biz tamamını hep yabancı yatırımcının ki hani saklama payı tarihin en düşüklerine %38'lere vesaire gerilediği bir yerde yani bu çıkışın devam ettiğini gördük maalesef.
Evet.
Şimdi ona dair bir tablomuz da var. O tablomuzu da alalım. En son benim de hatırladığım 2021 yılı Mart dönemlerinde, Mart-Nisan aylarında bir para girişi yaşanmıştı kuvvetli Borsa İstanbul'a. O dönemde biraz sıcak paranın bir tık daha borsaya aktığını görmüştük.
Evet.
Yabancı işlemleri grafiklerimize baktığımızda şimdi bunlar yıllara göre Serdar Pazı 2018'den bu yana 5 yıldır üst üste bir yabancı çıkışı var. Bu 5 yılı topladığımızda da 9 milyar dolarlık Borsa İstanbul'dan bir para çıkışı gerçekleşti ki zaten herhalde bahsettiğim noktada bu. O %60'larda olan, %70'lerde olan, 65-70 bandında olan yabancı takası bugün evrildiği yer %39'lar.
Evet.
Yabancı banka sanayi dinlemeksizin herhalde 4-5 yıldır satışını sürdürüyor.
Tabii yani yabancı yatırımcının pozisyonlarını azalttığı, mesela şimdi yabancı yatırımcının aylık bazda işte aldığı senetlere, sattığı senetlere vesaire bakıyoruz. Evet. Mesela yabancı yatırımcı aldığı halde endeksin gerisinde kalan şirketler var. Yani şimdi bu mesela çok alışık olduğumuz şeyler değil. Yani demek ki yabancı yatırımcının artık hani gücünün de çok fazla hani kalmadığı, piyasayı yönlendiren faktör olmaktan da çıktığı, yani onu da belki bir dipnot olarak vermek gerekir. Yani yabancı yatırımcının işlem hacminde belirgin söze sahip olduğu ve hani ki önemli değerlendirmeler yapıyorlar. Çok daha fazla araştırma birimleri var vesaire. Tabii. Yani şirketleri daha net biçimde değerlendiriyorlar. Şirket ziyaretleriyle vesaire. Hani onların böyle öncü olamaması hani bir manada bizim kendi içimizde biz bize kaldığımız, yani daha ziyade işte bireysel yatırımcı, halka arzlar, bireysel emeklilik şirketleri organik olarak artan hisse senedi yatırımlarına kaldığımızı gösteriyor biraz da.
Yani mesela tam da bu söylediğini teyit eder nitelikte Şubat ayına bakıyorum. Şubat ayında en fazla satılan nette hisse senedi Türk Hava Yolları.
Evet.
Yani Şubat'ta herhalde Borsa İstanbul'da hani Türk Hava Yolları ve hem işlem hacminde hem performansta birkaç boy önde gidiyordu.
En iyi performans gösterenlerden. Evet.
Mesela Şişecam ki yılbaşından bu yana piyasanın belki en gözde şirketlerinden biri diyebiliriz.
Evet.
Ereğli'de de nette çıkış vardı. İşte şimdi mesela bir yandan da aylık tablolar da geliyor. Dediğim gibi 1 milyar dolar Aralık'ta çıkış vardı 2021'de. Şimdi Şubat ve Ocağı topladığımda da orada 484 milyon dolarlık yılbaşından bu yana bir çıkış gerçekleşmiş durumda.
Evet, yani benim de dikkatimi çeken mesela yani yabancı yatırımcının hani para girişine rağmen işte Tekfen, Anadolu Efes, Vakıflar Bankası mesela endeks görece daha zayıf bir performans sergilemiş. Yani bu hakikaten yabancı yatırımcının artık belirleyici olmaktan çıktığını ve hani biz hani güçlü şekilde yabancı sermayeyi yeniden buraya getirmeden hani derin anlamlı büyük bir sermaye piyasasına kavuşmamız da zor yani. O yüzden hani inşallah bir an önce bu hani iş tersine döner.
Çünkü eskiden bir yabancı raporu geldiğinde hisseye net bir şekilde yön tayini verirdi uzun bir süre veya tam tersi de olurdu yani.
Verirdi kesinlikle.
Sat önerisiyle piyasanın bozulduğu da vardı.
Negatif katalist olabilirdi. Yani bir şirket işte bir roadshow'a çıktığı zaman bir aracı kurumla, bir kurumla beraber işte Londra'da, Amerika'da yatırımcılarla buluşturup geldiğinde falan Oranın yarattığı ordinary momentumu filan hani ciddi şekilde piyasa hissederdi. Şimdi bunun bayağı uzağındayız.
Son olarak o zaman bu yabancı işlemlerine dair ben de bankacılık sektörünü söyleyeyim ki zaten bilançoların da geldiği aydı.
Tabii.
Hemen akabinde o dönem yaşanırken 39 milyon dolarla en fazla para çıkışı Garanti Bankası'nda, Akbank'ta 10 milyon dolarla, Yapı Kredi Bankası'nda 9 milyon dolarla para çıkışı nette görüldü.
Evet.
Aynı zamanda TSKB'de 2 milyon dolar, Vakıfbank'ta 3 milyon dolar para girişi vardı. İş Bankası'nda da 6 milyon dolar para girişi tarafında yer aldığını gördük. Böylece yabancı işlemlerini de paylaştıktan sonra de Borsa İstanbul açılışına bakalım. Bugün de alıcılı bir seyirle başladı endeks. Dün de 0.50'ler civarındaydı. Bugün ise %0.58'lik primle 11,89 puanla endeksimizin 2054 puan seviyesinden açıldığını görüyoruz. Aracı kurumlar da 2050 puan seviyelerine biraz daha teknik olarak bahsettikleri seviyelerde.
Evet, 2030-2050 yani buralardan geçen önemli kısa, orta, uzun vade hareketli ortalamalar var. Hani çeşitli trend dirençleri var. Yani buraların üzerinde bir iki gün kapanış, potansiyel haftalık kapanış gerçekleşebilirse biraz daha endeksin kısa vadeli hani artık negatif gelişmeleri geride bırakıp yukarı yönde hareketini devam ettirmesi anlamında önemli bir katalist olacaktır.
Evet, şimdi bir yandan da bilançoları paylaşırken emlak konut da demiştik.
Evet.
Emlak konutun da dün finansalları paylaşıldı. Burada şirket için birkaç tane not var. Bu notlar arasında da vakıf yatırım önemli paylaşımlarda bulunmuş.
Evet.
Yorumları da var ve aynı zamanda şirket kar dağıtım politikasında belirlenen hususlar çerçevesinde dağıtılabilir net dönem karının %30'unun nakit temettü, önceki %10'du, dağıtılabileceği yönünde revize edilmesi genel kurul onayına sunulacağını açıkladıklarını da söylediler. Detayları da senden dinleyelim bilançoya dair.
Evet, 0.1 kuruş bir temettü, 4.7 temettü verimliliğine işaret ediyor. Beklentilerin tabii yani ve önceki yıldaki temettü dağıtımına orana kıyasla daha fazla olduğundan olumlu olabileceğinden bahsedilmiş vakıf yatırımın değerlendirmesinde ve 2.45 olan hedef fiyatlarını da 3.12'ye revize ederek yükselme potansiyelini göz önünde bulundurarak tut olan uzun vadeli tavsiyelerini al olarak güncellemişler.
Evet, şirketin finansallarına bakarsak 2021 yılı sonu itibariyle net borcu 2021 yılının 3. çeyreğine göre %69.3 oranında azalarak 983 milyon TL'ye geriledi. Önemli başlıklardan biri. FAVÖK marjı ise 2021 yılının 4. çeyreğinde %53 seviyesine çıktığını görüyoruz. Şirketin finansallarında 2021 yılı son çeyreğinde yıllık bazda %17.1'lik artışla 317 milyon TL ile piyasa analistlerinin tahminlerine paralel, fakat vakıf yatırımın tahmininin biraz daha altında bir tabloyu işaret ettiği de ön plana çıkıyor.
Evet. Evet, yani Emlak konutla ilgili değerlendirmenin ardından istersen sonraki Medikal Park'a geçebiliriz.
Tabii.
Orada da Oyak Yatırım'ın değerlendirmesi var. Onlar da 44 lira olan hisse tavsiyesini ve endeks üzeri getiri önerisini koruduklarını açıklıyorlar. Orada da yani benim gördüğüm detaylarda işte sendikasyonu ödemelerini, euro olan ödemeleri ana para ödemeleriyle beraber TL'ye çevirmesi ve döviz açık pozisyonunu kapatılarak Mart 2020 itibariyle dövizde 8 milyon euro uzun pozisyona geçilmesi yani önemli bir fark yaratmış gibi gözüküyor.
Şimdi şirketin karlılık rakamlarına bakarsak MLP Sağlık'ta 2021 yılının 4. çeyreğinde piyasa beklentisinin %159, yıllık %201'lik artışla 125 milyon TL'lik bir net kar elde ettiğini görüyoruz. Tabii net kardaki sapmanın ana sebeplerinde yeniden değerleme kaynaklı oluşan 103 milyon TL'lik beklenmedik ertelenmiş vergi gelirlerinin ön plana çıktığını söylemiş Oyak Yatırım. Şirket operasyonel tarafta güçlü sonuçlar elde ederken bunun ana nedenlerine bakıldığında tamamlayıcı sağlık sigortasındaki güçlü ivmelenme, sağlık turizmi gelirlerindeki artış, SUT fiyatlarındaki SUT fiyatlarındaki 2021 Haziran'da güncellemeye gidilmesi, maliyet yüksek olan laboratuvar segmentinde daha düşük payı olarak sıralanabilir denmiş ve aynı zamanda daha az malzeme kullanımı brüt kar üzerinde pozitif etkisinin sürdüğü de aktarılmış.
Evet, bir de mali esnekliği daha da arttırmak amacıyla bu yıl temettü dağıtılmaması teklif edilmiş. Tabii ki şirket payları üzerinde hani senin de bahsettiğin üzere finansallar oldukça kuvvetli ve olumlu bir etki yapmasını bekliyoruz şeklinde yorumlamış Oyak Yatırım.
Evet, burada önemli notlardan bir diğeri döviz uzun pozisyonunun korunduğu ve aynı zamanda güçlü serbest nakit akışının sürdüğü söyleniliyor.
Evet.
Burada net borç Aralık 2020 itibariyle yıllık yalnızca %5 artışla 2.1 milyar TL seviyesinde gerçekleşiyor. İyi yönetilen işletme sermayesiyle birlikte güçlü FAVÖK üretimi net borç bölü FAVÖK oranında Haziran 2021'de 1.5'e istinaden gerili düşmesi ön plana çıkmış durumda. Şirket 2022-2024 yıllarına ait 47 milyon euro sendikasyon kredisinin tüm ana para ödemelerini Şubat 2021'de TL'ye çevirmişti ve döviz açık pozisyonunu kapatarak Mart 2021 itibariyle yaklaşık 6 milyon euro uzun pozisyona geçildiği de notlar arasında yer almış durumda.
Evet. Şimdi herhalde saat 10 itibariyle takip edeceğimiz veriler var. Başta işsizlik olmak üzere.
Evet. Bir yandan da işsizlik ve inşaat maliyet rakamlarının paylaşılması bekleniyor. Veriler geldiğinde o tarafı da konuşmaya çalışırız. Özellikle son dönemde istihdam tarafında kısmi artışların da ön plana çıktığını görüyoruz.
Evet, tabii istihdam verisi bir miktar geriden takip edilen bir veri. Dolayısıyla yani birkaç ay geriden takip ediyoruz ama tabii ki yakından özellikle işte atıl iş gücü, gizli işsizlik, Genç nüfustaki iş gücü artımı, azalımı, toplam işte istihdam ne kadar arttı, azaldı, bunları yakından izliyor olacağız.
Şimdi bir yandan geldi rakamlar, iş gücü istatistikleri Ocak ayına dair baktığımızda %11,4'e yükseldi.
Evet.
Bir önceki rakam %11,2 seviyesindeydi. Detaylara bakarsak hane halkı iş gücü araştırması sonuçlarına göre 15 ve daha yukarı yaştaki kişilerde işsiz sayısı 2022 Ocak ayında bir önceki aya göre 21 bin kişi artarak 3 milyon 859 bin kişi oldu. İşsizlik oranı ise değişim göstermeyerek %11,4 seviyesinde gerçekleşti denilmiş.
Evet, yani dediğim gibi yani alt kırılımlar burada önemli. Yani manşet rakam ve tabii Ocak ayı itibariyle, yani şimdi biz Mart ayındayız. Hani biraz geriden geliyor. Hani diğer ülkelere vesaire Amerika'ya kıyasla bakıldığı zaman tabii istihdamdaki değişiklik, genç nüfustaki işsizlik oranı, hani atıl iş gücü vesaire, bu alt kalemlerdeki değerlemeleri de ileride paylaşıyor olacağız.
Şimdi detaylarda mevsim etkisinden arındırılmış iş gücüne katılım oranı %52,6 olarak gerçekleşti. Genç nüfusta mevsim etkisinden arındırılmış işsizlik oranı %21,6 olarak açıklandığını görüyoruz. Aynı zamanda mevsim ve takvim etkisinden arındırılmış haftalık ortalama fiili çalışma süresi 45,3 saat olarak açıklanmış durumda. Yine atıl iş gücü oranı %22,9 olarak geldiğini görüyoruz. Burada bu şekilde detayları da.
İşte bu yani geniş tanımlı işsizlik hani 22.9 demek kabaca 4 kişiden birine tekabül ediyor ve hani azımsanmayacak ölçüde yani bizim gibi genç nüfusa sahip bir hani ülke için değerlendirdiğimiz zaman yani bunun da tabii ivedilikle aşağı düşmesi temennimiz.
Yani mesela baktığımızda burada detaylarda zamana bağlı eksik istihdam, potansiyel iş gücü ve işsizlerde oluşan atıl iş gücü 2022 Ocak ayında bir önceki aya göre 0,1 puan artarak %22,9 oldu.
Sınırlı da olsa bozulmalar var yani veride bakıldığı zaman.
Sınırlı da olsa bozulmalar var. Şimdi bunun bir de detaylarını konuşmak üzere Okan Tütüncü'ye gideceğiz. Secret CV CEO'su bizlerle birlikte. Okan Bey, hoş geldiniz yayınımıza. Güzel bir gün dileyelim sizlere de. İşsizlik rakamlarını takip ettik. Ocak'ta işsizlik %11,4 olarak gerçekleşti. Bir de detayları sizden dinleyelim.
Merhaba. Şimdi özellikle Aralık ve Ocak aylarına baktığımız zaman oradaki en önemli veri asgari ücretin açıklanması ve ondan sonra da bütün şirketlerin bu asgari ücrete göre maaşlarını tekrar planlamasından geçti. Dolayısıyla <clears throat> ocağın ortası, hatta ocağın sonuna kadar daha maaşlarını açıklamayan firmalar oldu. Bundan dolayı da açıkladıktan sonra da en son yani bu zammı beğenmeyip işten çıkan firmalar, kişiler, adaylar çoktu. Dolayısıyla yani zammı beğenmedim, işten çıkıyorum. İşte buradaki bir 11.4'e çıkmasının sebepleri bir tanesi bu olabilir. Yani asgari ücret açıklandı. Firmalar bir zam planlamıştı zaten. Ama bu zammı beğenmedi bazı çalışanlar ve ben ayrılıyorum dedi. Bundan dolayı orada bir işsizlik olmuş olabilir. Şubat'ta bu değişecektir diye düşünüyorum. Biraz daha düşecektir diye düşünüyorum. Ama en önemli verilen bir tanesi şeydi, asgari ücret açıklanmasıydı.
Gene TÜİK'in verilerine baktığımız zaman Kasım, Aralık ve Ocak aylarına özellikle baktığımda Kasım ayında kadın işsizlik oranı biraz daha yüksekti. Aralık ayında biraz düştü. Şimdi Ocağa bakıyorum. Tekrar aynı, yani bir fark vardır. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi, yani kadındaki işsizlik daha fazladır. İster genç olsun ister normal yaştaki olsun. Bunun en büyük sebebi pandemiden dolayı evden çalışmalar arttığından dolayı kadının üzerine, hele ki ev hanımıysa, hele ki anneyse, yani evliyse veyahut da anneyse dan dolayı kadının işle ilgili üzerindeki, omuzlarındaki yük daha fazla oldu. Ve bu da kadınların acaba evde mi kalayım, boşuna mı çalışıyorum ben düşünmelerine sebep oldu. Zaten zorlanıyorlar işe gidip gelme, çocuk bakıcısı bulma, pandemi zaten ortam, çocuklar okula gidiyor. Ben dolayı birazcık herhalde kadınlar işi biraz daha böyle istifaları biraz daha fazla olarak görüyorum ben. Burada firmalara düşen en önemli şey bunları azaltmak için 8 Mart'ta daha yeni geçtik çünkü. Pandemiden dolayı çalışanları dinleyip eğer çalışan evden çalışmak istiyorsa, ki hele ki gençlerde bu çok daha yüksek bu seviyeler, evden çalışmayı daha fazla istiyorsa, dolayısıyla hem yan haklarda hem maaş oranlarında hem de çalışma şartlarında değişiklikler yapmak zorunda. Zaten tüm dünya şu anda bunun üzerine uğraşıyor. Çalışanları nasıl daha mutlu edebilirim peşine düşmüş durumda. Ama bir yandan da gerek savaş durumları gerek pandemi durumları firmaların karlılıklarını çok düşürdüğü için biraz firma nasıl ben kâr ederim peşine düştü ve çalışan yerine almadan nasıl işlerimi sürdürürüm diye bakıyor. Öte yandan çalışan da ben daha iyi şartlarda çalışmak durumundayım çünkü ihtiyacım var diye bakıyor. Dolayısıyla firmalar biraz çalışan elde tutmayla ilgili hareketler yapıyor. Özellikle pandemi yan hakları inanılmaz arttırmaya başladı. Farklı işler yapanlar oldu firmalarda. Ama işsizlikte gördüğüm kadarıyla 11.4 oldu ama ben Secrecy verilere baktığımız zaman daha düzlem bir veride, yani ne artıyor ne azalıyor, eşit seviyede gidiyor ki beklentimiz bu yöndeydi zaten.
Evet.
Biliyorsunuz en fazla bizim Secrecy verilerine göre en çok ilan çıkanlar organize perakendedir, tekstildir, gıda ağırlıklı gelir. Özellikle üretim artmaya başladı.
Evet.
Geçen aylarda biraz inşaatta hareket oldu ama fazla olmadı orada. Dolayısıyla en fazla gene artışlar perakende, tekstil, gıdada ve bununla ilgili pozisyonlarda oldu. Ama ben şeye çok inanıyorum. Şubat ayı ve Mart ayı özellikle bu Rusya-Ukrayna arasındaki gerginlik bittikten sonra, inşallah biter tabii. Den sonra zannediyorum Yani işsizlik rakamı biraz daha düşecektir.
Evet.
Çünkü turizm mevsimi geliyor, tarım da artacak. Dolayısıyla işsizlik de daha düşecektir diye düşünüyorum. Ama şu andaki veriler en çok maaşlardan dolayı bir taraf beğenmiyor, ayrılmak istiyor, ayrılıyor. Bir tarafta acaba ben bu eksik adamla çalışabilir miyim peşine düşüyor gördüğüm.
Secret CV CEO'su Okan Tütüncü çok teşekkürler. İşsizlik verilerinin detaylarını aldık. Son 15-20 saniyemiz kaldı. Süremiz az ama Borsa İstanbul tarafında da 0.83'lük prim var. 14.75'ler seviyesinde dolar TL, son sözlerini alalım.
Evet tabii kur tarafındaki yukarı hareket yani geçmekte olan ülke para birimlerine bir nebze paralel de olsa tabii yani yakın zamanlı gördüğümüz zaman yani kur korumalı mevduat sonrası en yüksek seviyelerdeyiz. O önemli. Endeksin 2050 üzerinde kapanış yapması günü ve haftayı önemli olacak.
Çok teşekkürler Serdar Pazı.
Teşekkürler.
Yarın sabah tekrardan görüşmek üzere diyelim. Kısa bir ara, aradan sonra Pelin Yantur sizlerle birlikte olacak.